Sesi kapat.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizden birlikte arkadaşımdan video şey oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Zaten kuzeninle.
Kuzenimle. L Ş L.
Şunu kapatıyor. Ben sol tarafa gidiyorum.
Hadi ben ben sağ taraftayım. Sıfır lan. Gidin o buraya kapatın bari. Aldım.
Ha bunu alayım.
Aldım.
Nişan.
Al, alsana al.
Tycoon'ların en iyi şeyi.
Tycoon. Hadi şimdi ne yapalım? Buradan para al. Bu önümüzdeki ne?
Paramız. Para düşüyor. Lan üç dolar.
Benim önümde bir şey var la. Onu diyelim.
Bakabilir miyim?
Oo.
Dur bir ben geliyorum bakacağım.
What?
Senin önünde ne var?
Ha tamam.
Senin üstünde ne yeşil? Yeşil değildi lan sen. Sen yeşil değildin.
Öyle olmuş. Hı, tamam. Bu önümdeki şey girecek galiba inşallah. Tamam.
İnşallah para gelecek bana. Geldi.
Tamam mı?
Sende ne para var?
Gidelim mi? Ben de on iki lira.
Hı hı. Ya da kırk beş.
Ben de kırk beş aldım.
Selam. Ne yapıyorsun? Ne? Niye öyle bakıyorsun?
Buraya da yaptık. üç lira öyle sekiz lira. beş artı. Ben de giriyorum. Giriyorum. Çıkabiliyor muyuz?
Aa.
yüz lira. Kafa kafa.
Mesela kırk defa maşallah.
Etrafta para düşmüştür belki.
Maşallah.
Gel bir paralara bak. Etrafta falan düşmüştür. Olur. Bak kutu var.
Kutusu.
Ben kutuya giderim.
Ben onu görmüyorum. Mor kutu var. Koş. Açtılar galiba.
Ben de bilmiyorum ki. O Roblox.
Açılmamış. Dokunma ona.
Satın alman ne lan?
Kulüp kasası ne lan?
Yürü git.
Okey.
Mor var lan. Mor grup kasası aldım. Aldım. Ne oldu he?
Kulübe mi katıldın lan sen?
Ne oldu? He? Ne bileyim ben de. Hadi gel. altı lira. Kaç tane var lan?
Aa paralıymış lan.
Kaç tane var senin?
Ben de bir şekilde bulutlu parça istiyordum. Benim, kaf benim kafamın üstünde yaşıyordu.
Bende yedi lira var. Ben göremedim. Böyle kaçtım ki. Şunu alayım ben.
Ben mekanımdayım.
Duvarı boş ver. Duvarı boş ver. Tarkını yapayım. Ne oldu lan?
Bırakıcı.
Ne bırakıyor?
Duvarlarım bari. <laughs> Kimse girmesin.
Sen duvarı.
Doğru lazer kapısını almalıyız. Ve duvarı tamamlamalıyız. Duvarı mı?
Lan duvarı boş ver. Ben duvar söylemek istiyorum.
Seni duvar koy lan, birleşiriz. Ben sol adam. Ben solu koyduğum için sol seçtim.
Heh, tamam. Hop hop hop. Aman elim ben.
Oy, oy. İyi para geliyor bana. İyi para geliyor.
sekiz oluyor. Oradan geliyor on oluyor. Tamam iyi. Bana akın akın paralar.
Türkçe'yle maşallah. Maşallah.
Ee, oraya boş veriniz.
Ve bir de Oyun Kralı altmış bir kanalına abone olup like atıp neydi? Ha, yorum yapmayı unutmayın.
Yorum. Unutmayınız. İstediğiniz bir yorumda video adı şey çekeceğiz videosunu.
Sağ duvar mı? Otuzun ne? Ben sol taraftayım ama benim sağ duvarım yok.
Toplam paralar.
Dolu. Sağ buraya. Şöyle sağ taraf.
Oğlum ne kadar pahalılaştılar.
Ne kadar param oldu?
Ben biraz gezerim ya.
Böyle maşallah. Maşallah.
Sana yanına gelirim. Ne yapsın?
Parkur yapıyorum.
Gel payı.
<laughs> Düştüm. Kaybettim parkuru.
Böyle yapamayız. Ben neredeyim?
Öyle.
Allah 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 Allah. Boynumdaki sanki yılan gibi lan. Oo. Şimdi parkur isteyeyim bakın. Böyle böyle hile mile de yok bakın.
Satın almayacağım onu. Ben para biriktirip bunu aldım.
Gel lan. Paranı çalabiliyor muyuz?
Hayır.
Yok çalamıyoruz.
Çalabilseydi ben senin paranı çalmıştım.
yedi yüz liramız oldu. Ee, bunu
Sen ne kadar paran var? Bunu neden aldın?
bilmem.
<laughs> Evet. Harika bir cevap.
Nereden bileyim ben?
Bende niye arka duvar yok?
Bilmem.
Bak grubu kabul edecektim. Edemedim.
Buna koş koş.
Evet, bir blokatı da oldu arkadaşlar.
Hop.
Blokatı.
Onu kaç lira verdin?
otuz sekiz mi? otuz sekiz para kazanıyor.
Ona kaç lira verdin?
bin iki yüz elli.
Ben boş boşuna buna vermişim.
<laughs>
Bilseydik yapardık.
Ee, ben bir şey aldım da.
Ben gidiyorum ya, küstüm ya. Ben gidiyorum, bana ne, ben küstüm.
Aa, onu almışım tamam.
Oo, bir şey buldum.
Paralı bir şey.
Ağacı dışarı çık.
Onu ben almalıyım. Dokunma ona. Tam dokunattım.
Dokundum ki ben.
Dokundum ona. Okey. Katılamadım. Okey.
Ben basmadım ki.
Grup. Okey.
Bunlar neciymiş lan, ben anlamadım.
Aa, almayacağım, almayacağım.
Kapat.
Onu girmen name girdi.
Al.
Şey ki.
Al. Alamadım.
Hadi kapının içine gidelim.
Ama başka bir şey al.
Böyle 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 diyoruz.
Ben lazerli kapı yaptım.
Ne kadar?
Evet, burada kapı ben.
Ben de senin para alamıyorum lan ben.
Lazerli kapı ne işe yarıyor? Söyle.
Dışarıda ne var? O silah var.
Dur. Ama onlar Robux'lu.
Tabii ki de onu ben çile sandım. Parayı alabiliyor muyuz? Para para para.
Paramı alabilir miyim?
Heh, aldım sonunda.
Ben alamıyorum.
Bak bunu.
Ha sonunda aldım. Bin defa ben para çektim.
Tabii.
Arkadan.
otuz sekiz. Neredesin?
Tepeye çıkmaya çalışıyorum da çıkamıyorum. Ben arka duvar yaptım. Duvarları tamamlayıp sonra lazer kapıda yapak çok güvenli olacağız. Güvende o yapmayı ben.
Ya.
Aa, merdivenle. Evet.
Para.
Boşluğa açılan bir merdiven.
Para verecek misin? Hah, verdi.
Arkadaşlar. <laughs> Mehmet beni çek. Bak. Beni görsünler.
O ne yapıyor? Tek merdiveni niye koydun oraya?
<laughs> E, merdiveni aldım, zemin geldi.
Dur ben de geleyim, bekle. Bir dakika. Çıkamıyorum.
Ben niye alamıyorum paramı?
Uyo.
Paramı çektim bankadaki.
Olmadı. Gel lan dövüş şekli. Gel.
Lazer duvarı mı? Aramızda lazer duvarı koyabiliyor.
Koy. Zaten o var zaten bilirim.
Sen koysana.
Yürü git parama diyeceğim.
Ben atacağım.
Hadi.
Bakalım geçebiliyor muyuz lazerden?
Geçersin de rakip adam geçemez. Aha ben de onlardan koydum.
Bir geçmeye çalış. Sen. Benimkiler.
Biz geçebiliyoruz.
Ta tamam.
Bak iyi işte.
İşte.
Arkan dönük izleme.
<laughs> Tamam. Tüh.
Ama adamlar geçemez.
Lazer kapısı koyayım tam olsun. Ben koydum.
Ala minnaş minnaş minnaş. Ala minnaş minnaş minnaş.
Dur bir. Bir şey diyeceğim.
Öyle değil, böyle yapılır. Sen yapacağın işi tüküreyim.
Harika.
Ben bir tarafa geçireyim.
Türkleri maşallah. Evet, harika parkur yaptım.
Hiçbir şey alamayayım. O onu alabilirim şimdi. Şşş, bana bak bana.
Baktım. Dur. En hadi.
Lan o değil mi? bin beş yüz lira.
Merdivenden merdivene atlayacağım şimdi.
İnternet git la.
Tekrar geçeceğim bu lazer kapını. Lazer duvarın tepesinde.